Gereksiz başlamıştı bir kalem. Gereksiz yazmıştı bir şair. Gereksiz anlatımlar teker teker düşer. Ne yaşanırsa yaşansın. Gereksizlik gider, gereklilik kalır. Ayrılığın vuslatını yazma sakın. Bir gün olur da birini seversen benim gibi kırma sakın. Baksan bile geriye ağlayıp da düşme sakın. Ne olursa olsun gereksizlik gider. Ayrılığı denizlerime gemi yapmışım. Seni gönlüme hançer, kalbimi insanlara kapatmışım. Bu gece çıkar mıyım, çıkmaz mıyım? Benim için bir anlam taşımıyor. Anlıyor musun? Ayrılık bir kere yazmış kaleme. Ne olursa olsun silemiyorum denesem bile. Eğer gidilecekse bir gün birlikte gitmeli ebediyete. Ayrılık bir kere yazmış kaleme. Çok sevmediğimi mi sanıyorsun? Gözlerimi kapatarak resim çizdim biliyor musun? Ne yaparsam yapayım anlamsız kalıyorum. Ne olursa olsun ayrılık yazmış bir kere. Dağıtmayan bir kalbim vardı. Seni sevmek için büyük bir harbim vardı. Bugünlere başlayan en büyük bir derbim vardı. Ne olursa olsun ayrılık yazmış bir kere. Sesim artık çıkmaz oldu. Doğan güneşim doğmaz oldu. Bir kere yazdığım kalem bin kere siler oldu. Ayrılık yazmış bir kere.